Neden?
Son şeyde tartışmada kimin ne görevi kaldığını sordum ama hep üste çıktı.
E çok evet evet
Oylama konusunda yani.
Tamam, Jurox bunu hep
evet doğru.
Ben orada işte biliyorum ama
yapar. Bunu hep yapar Jurox.
Lan ne alakası var lan Jurox bunu hep yapar.
orada bir şey yaptım, bir işkillendim.
Beni de ilk beni öldürme sebeplerini de anladınız.
Ben bir işkillendim.
Olayı çözerim diye. Bu ikiliyi de tanıyorum yani ben.
<laughs>
Evet
Artı olarak bir
Ondan sonra
ya, çok kötüler.
şey diyeceğim.
Hı.
Dört kişi ölmüş, adam diyor ki Jurox skipleyelim amına koyayım diyor.
bir de
E tamam diyorsunuz.
Evet evet işte mesela. Skiplemeyin orada yani. Bir araştırın orada.
tamam hadi susalım.
Doğru.
Ali büyük ikili. Amına koyan Zali. Bende niye bu ünlem işareti çıkıyor lan? <clears throat> Şimdi baba. Sen üzülme gülüm. Gamzende küllerin biter yollarıma. Bak şimdi. Bekliyoruz. Görev yapıyor gibi.
<laughs>
Ne oluyor?
Ne oldu da?
Ali, Ali'yi vursanız Ali.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne? Gözümün gözümün önünde deliğe girdi amına koydum sana.
Ne deli?
Anayın amı deliği, aptal herif. Ne deliği olacak? Vente girdin amına koyayım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir daha söyle Jurox.
Vente, vente girmem mi?
Baba morlu, morlu öldürmedi.
Gözünün önünde mi öldürdü?
Vente girdi, deliğe girdi.
Ne taraftaki vente girdi peki?
Ee, sol sol taraftaki, sol taraftaki e, şeye girdi, deliğe girdi.
Deliğe girme ne amına koyayım?
Ali sikerim senin belanı ha.
Hangisi?
Oğlum ben sol taraftaydım.
Ali. <laughs> Jurox doğru mu söylüyor?
Ananı siksinler. Beni gördünüz. Bir dakika, birkaç kişi beni gördü. Alt tarafta bilgisayarın olduğu bir oda var. Oradaydım ben. En altta. Ortada altta.
E, tamam amına koyayım, aynı.
Solda bile değildim.
Aynı sol alt işte, aptal herif.
Ya bu orospu.
Orospu çocuğu sol taraf mı orası?
<laughs> Ali!
Ya hadi ağlama Ali
Ali!
Ben orada bir tek Kemal'i gördüm.
Berto.
Ya bir şey diyeceğim. Beni gördünüz. üç dört kişi beni gördü. O bilgisayar odasından çıkarken.
Baba ben görevimi yapıyorum. Ben görevimi yapıyorum.
Ben ben en sol alt köşede o, oksijen dolduruyordum.
Kim ne yapıyorsa yapsın.
Yanıma Kemal'in geldiğini gördüm.
Bana büyük yalan söylüyor. Aynen.
Birisini daha gördüm ama şimdi göremedim.
Oğlum sol alt köşede ben var mıydım? Eğer sol altta ben var mıydım?
Baba sol alt kardeşim, or bildiğin deliğe atladın gözümün önünde amına koyayım.
Seni ben görmedim sol altta.
Gördüm yani. Tam da şey değil.
Oğlum ananı sikeyim.
Bildiğin orta tarafta, sol tarafta atladın yani.
yedi yedi kişi oy vermiş. Şu anda neden Jirox'un bir lafına inanıyorsunuz anlamış değilim amına koyayım.
Kardeşim gördün deliğe atladığını, niye amına koyayım uğraşın böyle boş boş.
Bir dakika.
Çünkü orospu çocuğusun.
Ali, Ali. Bir dakika.
Ağlama lan. Ağlama Ali.
Ali.
Ali zaten sen değil sen Jirox'u asacağız.
Gerçekten salaksınız.
Yani sen
Ee ben
Aynen öyle.
o kadar zehirlendin ki.
de. Tamam da oyun bitmeyecek ki şu anda beni astığınızda. İki tane imposter var. Nereden
Bu kadar bu kadar erken bu kadar erken laf atmaz Ali.
E, bir tane orospu çocuğu ayrılmış olacak şimdi.
Bu kadar erken laf atmaz.
Lan niye boşuna? Harbiden niye mal mıyım amına koyayım?
Jirox. Tamam amına koyayım.
Ağlama lan, siktir git hadi.
Oyun oyun oyun. Tamam oyun bir ilerlesin görün.
Ağlama lan. Ağlama lan.
Bir dakika. Adam dün cenazede diye astınız. Bugün de Jirox bir şey söyledi diye asıyorsunuz amına koyayım.
Hadi lan ağlama lan.
<laughs> Bu kadar er- erken vermezdi. İmkanı yok ya. Ölür çünkü bir sonrakinde yani bir insan sonra o ölecek yoksa.
Oy ver Ali.
Ali götünü sikeyim.
Griye dikkat edin baba. Griye dikkat edin.
Niye götümü sikiyorsun?
Griye dikkat edin.
Şşş. Tek kaldık. Çok zor ya. Aşırı zor. Aşırı zor.
Evet.
Kim konuş? Kim buldu?
Ben buldum.
Nerede buldun?
Bu e, sol alt tarafta buldum. Oksijen tarafında. E, kimi gördüm orada? Depp'i gördüm.
Bir de Vico.
Bir de Vi, ha, Vico'yu gördüm. İkisini gördüm.
Deple Vico.
Şimdi aynen ben şimdi şöyle söyleyeceğim. Benim fikrim S- Depp geçen el oyunu boşa salladı. Ben ilk baş Depp'ten şüpheleniyorum. Ama Vico sen niye cesedi gördün? Report atmıyor.
Basmadın.
Ee, abi şöyle şey yani ben daha c- hayatımda ceset görmedim. Ne olduğunu bilmiyorum oyun oynamadığım için. Geçen turda e, oksijen dolduruyordum. Kemal de gördü. Yine aynı odaya gidiyordum. Hatta oksijen doldurmaya tam başladım. Rapor geldi.
Bonfile'ye benziyor yerde.
Ben çöpü çektim. Ee, Vana, Vana'ya girdim.
Ha o mu? Tam da oksijen odasındaydı.
Çöpü çektim. Vana'ya girdim. Vikrens yanımdan geçti. Kuzi seni görmedim. Depsey'ini görmedim galiba. Vico'yu gördüm görev arasında giderken.
Hmm. Ben iki kişi gördüm.
İkinci vanaya geçiyorken.
Ben ben Depp'ten şüpheleniyorum yani siz bilirsiniz yine.
E, Kim rapor etti?
Kuzi report etti. Kuzi'yi gören oldum orada ondan önce.
Hayır, görmemiş.
Bak Witch beni gördü. Ben nereden geliyordum Witch?
Kuzi o zaman katil sensin dayı. Seni kimse görmemiş.
Bir dakika.
Ha dur ya.
Şey bu sen üzülme kim? Hiç konuşmuyor çünkü.
Ne Neco işte sen.
Valla biz de biliyoruz ki.
<laughs> Neco bu bu konuşan.
Ha benim.
Kuzi, Depseyn.
<laughs> Ha tamam.
Şimdi bak.
Konuşsana bir oğlum, Kuzi'yi gördün mü sen?
Bak Vikrains'oradaydı abi. Biz Kuzi ile geliyorduk.
Tamam.
Ee, ama Vikrains'e report etmedi.
<gasps>
Sonra Kuzi geldi, Kuzi
Abo.
Üstüme.
report etti. Ben de onun arkasındaydım.
Lo oğlum niye yalan koy? Ben seninle gelmiyordum ki.
Vikrins report etmedi, Kuzi report etti.
Hayır, ben Kuzi'nin arkasındaydım. Zaten o gidiyordu.
O gidiyordu, Vico hiç report etmedi.
Arkadaşlar.
Ben öyle gördüm yani.
Bir dakika. Vico ben tek başıma gelmedim ya o mekana.
<laughs> Tam da arkandaydım ben.
Ee, ben oradan çıkarken Kemal'i gördüm. Ben yanından geçtim. Kendisi de söyledi zaten. Sonra tam içeri girerken yanından birisi daha geçti. O da muhtemelen Kuzi'ydi.
O bendim. Bendim. O yüzden ben, ben siz bilirsiniz.
Kime veriyoruz?
Siz bilirsiniz.
Aga ben burada Kuzi ile Vico'ya gü- güvenemedim.
Ben bilmiyorum ya. Tattım.
Görev yapıyorlar mı diye bakacağım bu arada. Kuzi oyum da Kuzi'den yana.
Bana kim oy verdi lan?
Aha. Lübeyler oldu.
Vikrins orada şüpheli. Vikrins'i öldürmeyeceğim. Vikrins şüpheli kişi. Kim bakıyor orada? Grili bakıyor. on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Herkesten önce gitmem lazım.
Evet.
Konuş.
E, söylüyorum. Ben sağ alt tarafta görev yapıyordum. Nehir yanımdan geçti. Nehirden kaçarken de sağ altın ilerisinde görevime devam ederken Nehir'i ölü bir şekilde buldum. Şundan şüphelenebilirsiniz. Nehir'i ben öldürdüm diye düşünebilirsiniz. Ama harbiden ben öldürmedim. Görev yapıyordum. Ben ben görev adamıyım.
Vikrein sen neredeydin? Benim bir infom var buna göre.
Ee, ben sol alt köşede oksijeni bitirememiştim. Onu bitirdim. Hatta onun yanında da hemen bir tane şey böyle e, radyo direği gibi bir şey vardı.
Baba sen üç oy bir şey diyeceğim.
Onu doldurdum.
üç eldir oksijeni hala bitiremedin. Onu doldurdun.
Aynen üç eldir bitiremedin.
Bir de şöyle bir şey daha var.
Dur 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 dur.
Miray benim yanımdaydı.
Öyle.
El basıyorduk. İkimiz solda kimse şeyi sabotajı engellemek için el basmadı. Solda da sen üzülmeyle Vikrein sardı o zaman.
Yok yok ben en sağ taraf.
Ee, en son sol üst köşeden mi bahsediyorsun?
Ben en...
Evet yani şu an Miray orada mıydın sen?
Ben oraya gel ben oraya ben e, orta aşağıda en son elektrik direği gibi bir şey vardı. Onu doldurdum. E, böyle yıl, yıl ne yıl, solucan gibi bir şey götürüyorsun işte. Onu hallettim.
Oo adam oğlum adam kekeledi falan amına koyayım.
Oradan oradan yukarı gelirken de rapor geldi.
Adam ben daha Vico'nun daha şu konuşmasında, şu İstanbul Türkçesinde daha kekelediğini bir şeyini görmemişim. Şu an böyle bir olaya girişti.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel.
O zaman yalan düşünüyor. O zaman Vikrengs mi?
Net bir info vereyim. Net bir info vereyim. Geçen oyunda hatırlarsanız eee, oksijen odasından Kemal'i çıkarken görmüştük.
Tamam.
Arkasından da rapor geldi. Şimdi direkt beni counterladığına göre eee, ben oyumu Kemal'den yana kullanıyorum.
Miray, Miray, Miray ikimiz sadece sabotajı engelleme yerinde değil miydik? Sen bir de beni konflik edip şu anda suçsuz birine astırmaya çalışıp teke tek kalacaksın, keseceksin, bitecek. Öyle yağma var mı?
Bence de yok.
Ha, yok abi, ben oyumu kullandım. Ben oyumu kullandım.
Hadi bakalım.
Miray neden konuşmuyor, ben onu anlamadım ama. Miray seni doğrulamadı hala yani.
M- Miray... Ha mikrofonu gitti onun herhalde.
Sesim
Ya siz
Doğru. Ha
gelmiyor mu?
gerçekten
şimdi geliyor, şimdi geliyor.
Ha, okey.
abi
Şey demeye çalıştım.
Ha bak kazandık.
neyse.
Aa.
Oo! altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Vay anana
Yes be! Yes be!
Bak Kemal abinin olduğunu nereden anlamanız gerekiyordu biliyor musunuz? Hemen yanına birini çekmeye çalıştı. Gördünüz mü? Miray gel buraya gel gel biz böyleydik falan diyor adam. Buradan anlamanız gerekiyordu.
Abi ya şunu nasıl yediniz ya?
Ya.
Oho vallahi ya.
Abi ya.
Bunu nasıl yediniz ya?
Karıştır karıştır karıştır.
Bir şey diyeceğim. Kemal.
Karıştır karıştır.
Kemal.
James Harden. Heh.
Kemal. Erken öldüm ama girdiğin yerin kapısını kapadım. Elektrikleri kapadım. Kimse oradan çıkamadı.
Nice nice sabotajlar bilmem neler.
Çok iyi oynadınız.
Bu arada ilk defa
Güzel.
Vay.
katildim. Vent'e girmeyi bilmiyordum. Onu deneyeyim dedim orada amına koyayım.
<laughs> Şuros pat diye.
Oradan
Ben de orada seni satmak zorunda kaldım yani.
Hayır.
Ben vente gir gerçekten vente nasıl girildiğini bilmiyorum. Onu deniyorum orada amına koyayım.
Güzel. Taşındı. Taşındı.
Ya.